Sayın Servetoğlu, 31 Mart'tan sonra Türkiye dəyişdi bir baxımdan. Bəlkə millət, Türkiyə milləti belə bir şeylərə alışmayıb ki, gündə siyasət aləmində, siyasət alanında var. Nasıl siz yorursunuz 31 Mart'tan sonra Türkiye'ni?
Biz bunun bahar havası geldi diyoruz Türkiye'ye. Gerçekten hükümetin uzun yıl süren bir iktidarı söz konusuydu. İnsanlarımız zor günler geçiriyor. Ekonomik yönden, demokratik işleyiş açısından. Örneğin gençlerimizin hayallerinin artık çalındığı bir dönemi yaşıyoruz. Çünkü ne kadar başarılı olursa olsun, örneğin devlet görevine girerken mülakat denen bir sistem var. İstediklerini atıyorlar. Yani bu devletin aslında çürümüşlüğünü gösteriyor. Oysa bu devlet AK Partili'nin de, CHP'linin de, MHP'linin de, Türkiye'deki bulunan herkesin ortak devleti ve işleyiş ona göre olması gerekiyordu. Yine aynı şekilde anayasanın tanınmadığı süreçler yaşadık. Yargı krizinin, işte Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi'ne karşı verdiği karar direndiği bir süreç yaşadık. Milletvekilinin seçildiği halde milletvekilinin düşürüldüğü bir süreç yaşadık. Dolayısıyla artık toplum normal bir hayat istiyor. Demokratik bir işleyiş istiyor. Önünü görmek istiyor bu toplum. Mutlu olmak istiyor. Yani doğudaki, batıdaki, Türkiye'de yaşayan herkes çocuğunu güvenle büyütmek istiyor. İyi bir hayat sürmek istiyor. Bence buna karşı büyük bir şeydi bu. Direnişti, büyük bir isyandı.
Doğru, doğru.
O şekilde sandıkta ifade ettiğini düşünüyoruz. Bizim açımızdan da bu bir zafer olarak değil, bu sadece zafere giden iyi bir yol olarak, iyi bir başlangıç olarak değerlendiriyoruz. Onun için şımarmadan, rehavete kapılmadan bunun arkasını getirebilmemiz önemli. Çünkü bizim için her siyasi partinin olduğu gibi nihai hedefi iktidarı ele geçirmek. İnşallah o yolda aldığımız çok önemli bir kazanım diyelim. Bunu da inşallah iktidar yolunda taçlandıracağız, iktidara ulaşıp.
İnşallah. Şımarmarak çox gözəl bir sözdür.
Evet.
Sayın Servetoğlu, 31 Mart gecəsindən bizlər belə düşündünüz. Bu qədər çilə, bu qədər baskı siz məsələn bir acı dönəmləri keçirmişdiniz. Amma yeni takım CHP başında və özəlliklə Özgür Özel bir barışçıl tavrı, bir sakin tavrı.
Evet.
Məsələn, gəlib ifadə etmədi, erkən seçim, belə bir sözləri ifadə eləmədi. Onun dışında əlini uzatdı Erdoğana.
Bu tavır sizcə bəyənilmiş bir şey və amac üzərindəndir, bilə-bilədir. Bunu nasıl yorum bilərsiniz?
Evet, Sayın Genel Başkanımızın tavrı çok olumlu. Çünkü bu ülke bu siyasi kamplaşmalardan çok yoruldu. İnsanlar artık kavga etmek istemiyor. Yani kavga eden siyasetçilerden de yoruldu. Bizler buraya ülkemize hizmet etmek için milletimiz bizi gönderdi. O halde sadece birbirimizin açıklarını bulup bağırarak değil de tamamen ortak akılla ülkemizin ve milletimizin temel ihtiyaçlarını belirleyip bu ihtiyaçları ortak akılla nasıl giderebiliriz? Onun mücadelesini vermek lazım. Yani Genel Başkanımız da bu anlamda çok olumlu bir adım attı. Tabii orada çok bazen haksız eleştirenler de oldu. İşte müzakere değil mücadele edilir. Oysa müzakere de bir mücadelenin bir parçasıdır. Çünkü biz de biliyoruz ki savaşan taraflar bile dönem dönem müzakere edebilirler. Kaldı ki Türk siyasetinin gerçekten buna çok ihtiyacı vardı. Yani insanların birbirlerine böyle adeta düşman gözüyle bakması bu ülkeye hiçbir şey kazandırmaz. Hiçbir tarafa da bir şey kazandırmaz. Bu anlamda atılan bu adım çok çok kıymetli ve çok değerlidir.
Qutuplanmış hava çox təhlükəliymiş, elə deyil?
Evet, tabii. Tabii geçmişte, tarihte bunun çok örnekleri gördük.
Məsləhət deyil.
Çünkü çok kutuplaşmada, en ufak bir kıvılcımda iş hiç kimsenin arzu etmediği ve hiç kimsenin mutlu olmayacağı bir yere gider.
Doğru. Amma sizin öz məsləkdaşlarınızdan aşırı bir kəsim bəyənmirdilər bu alanı. Məsələn, deyirlər ki, Sayın Erdoğan vaxt almaq peşindədir. Sayın Erdoğan öncədən Kürtləri, sonra ülkücüləri, ondan sonra oğlu Erbakanı, indi də Özel bəyi istəyir oynadaq. Siz buna qatılırsınız?
Ben katılmıyorum. Şüphesiz siyasette her yaptığınız şeyin beğenilmesi diye bir şey olmaz. Mutlaka eleştirecek olanlar olacaktır. Ama siyasetçi eleştiriden korkmadan halkın beklentilerine göre davranmak zorundadır. Bence burada halkın beklentilerine çok uygun olarak davranış sergilenmiştir.
Elhamdülillah. Mən isim söylüyorum. Mesela deyirlər Sarıgül, Mahiroğlu. Bunlar istəyirlər Özgür Özel'i Ekrem önüsündə üzə gətirərlər. Belə bir çalışmalar var idi acaba? Çalışmaları siz nasıl görürsünüz?
Yok, öyle değerlendirmiyorum. Şüphesiz Cumhuriyet Halk Partisi çok güzel bir ivme kazandı. Çok güzel bir başarı yakaladı. Bu tür gereksiz tartışmaların içine çekilerek bu başarının düşürülmesi çabaları var. Bunlar olur. Hiç bu tartışmalara girmek doğru değil. Zamanı gelince parti kurulları en doğru kararı verecektir. Yani şüphesiz kazanmak isteyecektir. Bu ipi kim göğüsleyecekse o adayımız olacaktır. Sayın Genel Başkanımız da bu konuda gerekli uyarıları yaptı zaten.
Doğru.
Onun için bu tartışmalara girmek hiç doğru değil.